Tüm dostlara yeniden merhaba. otuzuncu İsveççe dersimiz ile yeniden karşınızdayız. Arkadaşlar, bu dersimizde sizlere herhangi bir konu anlatmayacağım. İsveççenizin daha iyi olması için birkaç ipucu vereceğim. Bu ipuçları, bu tavsiyeler okuma, yazma, dinleme ve konuşma ile ilgili olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz her videoda hemen hemen söylemeye çalışıyorum. Bir dili öğrenmek istiyorsak bu dört ayağı birlikte getirmek zorundasınız. Yazmayı ihmal ettiğiniz zaman veya dinlemeyi ihmal ettiğiniz zaman topal ördek gibi oluyor, tam gelişmiyor. Onun için bu dört aşamayla ilgili sizlere faydalı, sizin işinize yarayacak, İsveççenizi geliştirecek tavsiyeler ve ipuçları vermek istiyorum bu derste. Başlayalım isterseniz. Birinci ipucu arkadaşlar, mutlaka günlük tutun. Günlük tutmayla ilgili ilkokulda, ortaokulda, lisede mutlaka tecrübeleriniz olmuştur. Bir tane böyle, ben bunu yapıyorum, böyle de gösterebilirim. Mutlaka bir şeyiniz olsun, bir ajandanız olsun. O gün neler yaşadıysanız İsveççe birkaç cümlede olsa arkadaşlar günlüğünüze ekleyin. Bunun gerçekten faydasını göreceksiniz ve yazmanın dile ne kadar faydalı olduğunu o ilerlemenizi gördükçe anlayacaksınız. Mutlaka bir günlüğünüz olsun ve her gün elinizden geldiğince günlüğünüze o gün yaşadıklarınızı yazmaya çalışın. Birinci ipucu bu. İkinci tavsiyem arkadaşlar, mutlaka mektuplaşabileceğiniz veya işte mailleşebileceğiniz veya kontak kurabileceğiniz bir arkadaşınız olsun. Onunla sık sık yazışmaya arkadaşlar gayret edin. Bu kişi İsveççe olursa mükemmel olur veya İsveççe dili çok iyi olan biriyle yaparsanız sizin yazmanıza da çok faydası olacaktır. Üçüncü tavsiyem arkadaşlar sizlere mutlaka ve mutlaka çocuk çizgi filmleri izleyin. Çocuk şarkıları dinleyin. Hem dilin o melodisini kulak duymuş oluyor, hem bu dinlediğiniz çocuk çizgi filmleri, çocuk dizileri, çocuk filmleri yavaş konuşulduğu için sizin anlamanıza gerçekten çok faydalı oluyor. Bunlar dediğim gibi YouTube'da çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Sadece YouTube'a barnfilm veya barn sånger yazmanız yeterli arkadaşlar. Bunlara mutlaka bakın, mutlaka dinleyin. Yani bu aynı zamanda Netflix'iniz varsa burada da gerçekten İsveççe çok fazla çocuk dizileri, çocuk filmleri var. Bunlar sizin dilinizin gelişmesinde faydalı olabilecek çalışmalar. Demek ki üçüncüsü neymiş arkadaşlar? Titta på barnfilmer och barnsånger. Filmlere bakıyoruz, çocuk şarkıları dinliyoruz. Dördüncü tavsiyemiz arkadaşlar, kütüphanelerde e, bu sesli kitaplar olur. Bunu hepiniz görmüşsünüzdür.
Bunun programları da var. Bu programları da indirebilirsiniz. Sesli kitap dinleyin arkadaşlar. Lättläst dediğimiz e, kolay okunan, yani çocuk kitapları var. Öyle diyelim. Bu çocuk kitaplarını alıp bunları okurken bunlar aynı zamanda sesli de dinleyebiliyorsunuz. Yani bir taraftan okurken kulaklıkla bu kitapları da dinleyebiliyorsunuz. O İsveççe sesi duymak, o sesi dinlerken kitaba bakarak okumanın gerçekten müthiş bir faydası var. Mutlaka ve mutlaka kütüphanelerden çocuk kitapları alın ve bunları sesli olarak mutlaka dinleyin arkadaşlar. Dilin gelişiminde çok faydası var sesli kitap dinlemek. Yani lyssna på ljudböcker. Yine böyle e, Apple T V'de var veya farklı yerlere de bu e, podcastler var. Onları da dinleyebilirsiniz. Yani bu dinlemeyle ilgili çok kaynak var. Bunlarla ilgili çok programlar var. E, bu programları da e, telefonunuzda e, indirip e, faydalanabilirsiniz. E, seviyenize uygun bu lättläst dediğimiz e, kitaplar olabilir veya anlayabildiğiniz kitaplar seçin kütüphaneden. Seçtiğiniz kitaplar arkadaşlar çok ağır olmasın, hiçbir şey anlamadığınız kitaplar olmasın ve tamamen anladığınız kitaplar da olmasın. Yani çok basit kitaplar alıp bunların size çok bir faydası olmaz. Yani böyle biraz zorlandığınız ama anlayabildiğiniz, tamamını anlayamazsanız da e, çoğunluğunu anladığınız kitaplar seçmeniz faydalı olacaktır. Yine böyle altı yedi yaş veya dokuz on yaş seviyesinde çocuk kitapları var. Onları ben sizlere tavsiye ediyorum. Bu kitapları aldınız. İşte beşinci tavsiyem burada. Bu kitapları arkadaşlar yüksek sesle kendinize okuyun arkadaşlar. Bunun çok faydasını göreceksiniz. Ben ilk bunu duyduğum zaman yüksek sesle kitap okuma nasıl bir faydası olur diye düşünüyordum. Daha sonra bununla ilgili biraz araştırma yapınca e, insanın e, kulağının kendi sesini duymasının çok faydası varmış. Bunu sizlere tavsiye ediyorum. Yüksek sesle seviyenize uygun kitaplar alın ve okuyun. Altıncı tavsiyemiz, altıncı ipucu arkadaşlar, bir İsveçli ile veya dili çok iyi bilen arkadaştan, arkadaş ile mutlaka ve mutlaka konuşun. Bu e, konuşma pratikleri çok önemli. Hiç bulamıyorsanız, hiç kimseyi bulamıyorsanız mutlaka bulmaya çalışın. Ama bulamıyorsanız da aynanın karşısına geçin arkadaşlar. Kendi kendinize konuşun, konuşma pratikleri yapın. Ama bu e, daha önceki videolarda da söylemiştim. E, konuşabileceğiniz insanlar bulmak gerçekten kolay, zor bir şey değil. Sosyal medyada bunu sağlayabileceğiniz birçok insan var. Konuşabileceğiniz insanlar bulmanız İsveççenizin hızla ilerlemesine katkı verecek çok önemli bir çalışma olacak bu günlük herhangi biriyle konuşmak. Bu ipuçlarını daha fazla artırabiliriz ama bu altısı sizin gerçekten İsveççenizin gelişmesine önemli katkılar sağlayacak aşamalar, destekler arkadaşlar. Bunları yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Bir de bunu yedinci tavsiye olarak da düşünebilirsiniz. Arkadaşlar asla kelime ezberlemeyin. Dili cümlelerle öğrenmeye çalışın. Bir kitap okurken, bir film izlerken e, duyduğunuz önemli e, bir filmde duyduğunuz bir cümle olabilir. Bunu hemen not alın ve e, gerçekten dili cümlelerle öğrendiğiniz zaman ne kadar hızlı ilerlediğinizi göreceksiniz. Ama tabii her öğrendiğiniz şeyi not almak yeterli değil. Her öğrendiğiniz şeyi, her öğrendiğiniz cümleyi mutlaka diyaloglarda veya herhangi bir şey yazarken kullanmaya çalışırsanız kalıcı olur. Yoksa sadece bir yere not etmek yeterli değil. Az önce söylediğim gibi biriyle bir iletişime geçtiğiniz zaman o öğrendiğiniz cümleyi hemen yazmaya veya söylemeye çalışın. Demek ki neymiş arkadaşlar ipuçlarımız? Birincisi arkadaşlar günlük tutuyoruz. İkincisi yazışabileceğimiz bir arkadaş buluyoruz. Üçüncüsü yüksek sesle kitap okuyoruz. Dördüncüsü çocuk filmleri izliyoruz. Çocuk şarkıları dinliyoruz. Beşincisi konuşabileceğimiz bir arkadaş buluyoruz. Onunla sık sık bu telefonla olabilir veya farklı şekillerde olabilir konuşuyoruz. Altıncısı ise sesli kitap dinliyoruz arkadaşlar. Bunları yapın. Bunları günlük yapmaya çalışın. Ne kadar hızlı dilinizin ilerlediğini sizler de göreceksiniz ve şaşıracaksınız arkadaşlar. Hepinize İsveççe öğrenme yolunda başarılar diliyorum. Umuyorum ki bu tavsiyeler sizin dilinizin gelişmesine önemli katkılarda bulunacaktır. Her zamanki hatırlatmamızı yapıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa, tavsiyeniz varsa veya bu anlattığım e, ipuçlarıyla ilgili şunu da uygulayabilirsin, bunun da çok faydasını gördüm diyeceğiniz tavsiyeleriniz de varsa e, yorum kısmına, videonun altına yazın ki e, arkadaşlar da bundan faydalansın. Bunu aman ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olmayı ve kanalımızı tavsiye etmeyi de arkadaşlar unutmuyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.